Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Alemlerin Rabbi Cenabı Allah'a hamd ederim. Salat ve selam sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin üzerine olsun. Cenab-ı Allah'ın selamı siz kıymetli, çok değerli takipçilerimizin üzerine olsun. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Çok kıymetli aziz kardeşlerim, bugünkü videomuzun konusu Mehdi Aleyhisselam'ın doğumu, yaşı ve geldiği soy olacak. İnşallah hepimizin istifade edeceği bir video olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Çok fazla vaktinizi almadan videomuza başlıyoruz inşallah. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisinde Mehdi Aleyhisselam'ın Rum diyarından çıkacağını bildirmiştir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir başka hadiste ise Mehdi Aleyhisselam'ın büyük bir şehirden çıkacağını haber vermiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Hazreti Mehdi Medine'den çıkacak ve Mekke'ye gelecektir. Medine kelimesinin sözlük anlamı büyük şehir anlamına gelmektedir. Dolayısıyla Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bildirdiğine göre Hazreti Mehdi aleyhisselam Medine'den yani büyük bir şehirde doğacaktır. Hazreti Mehdi aleyhisselam Karaköy'ünden çıkacaktır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den rivayet edilen diğer bir hadiste de Hazreti Mehdi aleyhisselamın doğum yeri olarak Kara denilen bir bölgeye işaret edilmiştir. Mehdi aleyhisselam Karaköy'ünden çıkacağı söylenmiştir. Hazreti Mehdi aleyhisselamın doğumu evde olacaktır. Hadislerde ayrıca Hazreti Mehdi aleyhisselamın doğumunun gizli olacağını, yani doğumunun evde gerçekleşeceği bildirilmiştir. İmam Zeynel Abidin aleyhisselam şöyle buyurmuştur. Bizim kaimimiz yani Hazreti Mehdi aleyhisselam ile Allah'ın Resulleri arasında bir takım benzerlikler vardır. Nuh aleyhisselam, İbrahim aleyhisselam, Musa aleyhisselam, İsa aleyhisselam, Eyüp aleyhisselam gibi peygamberlerin her biri ile bir benzerliği vardır. İbrahim aleyhisselam ile doğumunun gizli olmasından birbirine benzerliği bulunmaktadır. Hazreti Ali bin Hüseyin Zeynel Abidin aleyhisselam şöyle buyurur. Kaimimiz yani Hazreti Mehdi aleyhisselamın doğumu insanlara gizli kalacaktır. İnsanlar Mehdi aleyhisselamın doğumunu bilmeyeceklerdir. Hazreti Mehdi aleyhisselamın ismi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ismine uygun olacak ama Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin isminin aynısı olmayacaktır.
Peygamber Efendimizin hadislerinde Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın isminin Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ismine, Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın babasının adı da Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin babasının adına uygun olacağı belirtilmiştir. Ebu Davud ile Tirmizi'nin İbn Mesud radıyallahu anh'dan nakil ettiğine göre Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmaktadır. Onun yani Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın ismi ismime, babasının ismi de babamın ismine muvafık olacaktır. Muvafık ne demek? Uygun olacak anlamına geliyor. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Resulullah Efendimiz şöyle buyurmuştur. Dünya hayatından sadece bir gün kalmış olsa bile benim ehli beytimden ismi ismime uygun olan bir kişi gelinceye kadar Allah Celle Celaluhu o günü muhakkak uzatır. Ahmet bin Hanbel Müsned'inde tahric etmiştir. Abdullah bin Ömer radıyallahu anh'dan rivayete göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Benim ehli beytimden ismi ismime uygun olan bir kişi bütün Araplar üzerine hakimiyet kuruncaya kadar dünya yok olup gitmez. Çok kıymetli aziz kardeşlerim, hadislerde özellikle dikkat çekilen bu isimlerin birbirlerine uygun düşecek olmasıdır. Yani Hazreti Mehdi Aleyhisselam doğrudan Ahmet ya da Muhammed, babası da Abdullah ismiyle beklenmemelidir. Tabii ki en doğrusunu Cenab-ı Hak bilir. Ahmet Muhammed Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın ismi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ahir zamanda gelecek şahsa verdiği isimdir. Bu ismi ona Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem takmıştır. Yani doğumundan ismi Ahmet Muhammed Mehdi olmayacaktır. Bu Allah tarafından ona verilen isimdir. Zaten Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de hadislerinde adı adıma uygun düşer demektedir, aynısıdır dememektedir. Aynı şekilde babasının adı da benim babamın adına uygun düşer buyurmaktadır. Burada bir işaret, bir sır vardır. Allah dilediği kişiyi kaderde seçmiş ve onun Allah, Muhammed, Mehdi olarak adlandırmıştır. Bir kimsenin doğuştan isimle adlandırılması ya da adlandırılmaması bu durumu engellemeyecektir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Mehdi aleyhisselamın adını gizlemiştir. Cabir Ebu Cafer'den naklediyor. Ömer iman edenlerin prensine yani Hazreti Ali'ye Mehdi hakkında sorunca şöyle dedi. Ya İbni Ebu Talip, bana Mehdi'yi anlat, adı nedir? İman edenlerin şahı dedi ki, benim sevgili ve yakın dostum Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki, Yüce Allah onu ortaya çıkarana kadar onun yani Hazreti Mehdi aleyhisselamın adını kimseye söyleyemem.
Onun yani Hazreti Mehdi'nin adı Yüce Allah'ın elçisine emanet ettiği bilgilerden biridir. Hazreti Ali Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den Hazreti Mehdi aleyhisselamın adını kendisine söylemesini istemiştir. Ancak Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın takdir ettiği vakit gelene kadar Hazreti Mehdi'nin adının gizli kalacağını, bunun Allah'ın kendisine bildirdiği özel bir bilgi olduğunu belirtmiştir. Buradan da Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın isminin zamanı gelene kadar bir sır olacağı, yani insanlar tarafından adının bilinmeyeceği anlaşılmaktadır. Yani Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın adı Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin adları olan Ahmet, Mustafa ya da Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin isimlerinden biri olmayacaktır. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın adı ancak ortaya çıkacağı yıllarda insanlar tarafından bilinecektir. Peki Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın soyu nereden gelmektedir? Hazreti Mehdi Aleyhisselam Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin soyundan gelmektedir. Bütün peygamberler birbirinin soyundandır. Hazreti Mehdi Aleyhisselam da hadislerde belirtildiği gibi bu soydan gelmektedir. Halk arasında peygamberimizin soyundan gelen kimselere seyyid denmektedir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın kendi soyundan geldiğini, yani seyyid olduğunu hadislerde şöyle bildirmiştir. Kıyametin kopması için zamana bir günden başka vakit kalmamış da olsa Allah Celle Celaluhu benim ehli beytimden, yani soyumdan bir zatı gönderecektir. Benim ehli beytimden, soyumdan bir şahıs Hazreti Mehdi bütün dünyaya hakim oluncaya kadar günler ve geceler bitmez buyurmaktadır. Hazreti Mehdi Aleyhisselam ile müjdelenin. O Hazreti Mehdi Kureyş'ten ve ehli beytimden, yani soyumdan bir kişidir buyurmaktadır. Mehdi Aleyhisselam benim çocuklarımdan biridir. Yüzü gökyüzünde parlayan yıldız gibidir. Sultan Muhammed el-Kari Hanifi'nin Risaletül Meşreb el-Verdi fi Mezhebil Mehdi kitabında bu ibareler geçmektedir. Bakmak isteyen kardeşlerimiz bakabilir. Kur'an'da tüm peygamberlerin ve elçilerin birbirlerinden soyundan geldikleri şöyle haber verilmiştir. Gerçek şu ki Allah Adem'i, Nuh'u, İbrahim ailesini ve İmran ailesini alemler üzerine seçti. Onlar birbirlerinden bir zürriyettir. Allah işitendir, bilendir. Ali İmran suresi otuz üçüncü ve otuz dördüncü ayet. Rabbimiz ikimizi sana teslim olmuş kıl ve soyumdan sana teslim olmuş bir ümmet ver. Bize ibadet yöntemlerini göster ve tövbemizi kabul et. Şüphesiz sen tövbeleri kabul eden ve esirgeyensin. Bakara suresi yüz yirmi sekizinci ayet.
Babalarından, soylarından ve kardeşlerinden kimini onlara da seçtik ve dosdoğru yöneltip ilettik. En'am suresi seksen yedinci ayet. Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın tanıtıcı bir özelliği de Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem torunu Hazreti Hasan'ın soyundan gelmesidir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kızı Hazreti Fatıma annemizden olan torunu Hazreti Hasan Efendimiz soyundan gelen kişilere İslam kültüründe Seyyid adı verilmektedir. Önceleri Peygamberimizin diğer torunu olan Hazreti Hüseyin soyundan olan şahıslara da Seyyid adı nitelendirilmekteydi. Ancak daha sonra bu kişiler şerif olarak adlandırılmaya başlamıştır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerinde Müslümanların Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ı doğru şekilde tanıyabilmeleri için Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın kesin ve ayırt edici bazı özelliklerini bildirmiştir. Bunlardan biri de Hazreti Mehdi'nin Hazreti Hasan Efendimizin soyundan gelen bir kimse olacağıdır. Hadislerde ve bu hadisleri aktaran İslam alimlerinin eserlerinde Hazreti Mehdi'nin hem seyyid olduğu hem de Hazreti Hasan'ın neslinden olacağı ile ilgili çok detaylı bilgiler verilmiştir. Bu hadislerden bazıları şöyledir. Hazreti Mehdi Aleyhisselam Fatıma'nın soyundandır ve Hasan'ın soyundandır. Ebu Davud Hazreti Mehdi birinci sayfa. Hazreti Mehdi Aleyhisselam Hazreti Hasan'ın soyundandır. Hazreti Ali'den bize ulaşan bir başka hadise göre bir gün o oğlu Hazreti Hasan'a bakmış ve Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin isimlendirdiği gibi mutlaka bu benim oğlum Seyyid'dir. Yakında onun Hazreti Hasan'ın soyundan Nebinizin adıyla adlandırılan bir kimse çıkacak, ahlakında ona Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme benzeyecek buyurmuştur. Çok kıymetli aziz kardeşlerim, bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer videomuz hoşunuza gittiyse videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepiniz Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın efendim.